Herkese yeniden merhaba. Healy cihazı ile ilgili önceden bir video daha çekmiştim. Orada birkaç kişi bana geri dönüş yaptı ve videoların devamını çekmemi söyledi ve faydalı olduğunu söyledi. O yüzden ben de Healy frekans cihazı nasıl daha verimli kullanılabilir ya da almayı düşünen varsa alınmalı mı, alınmamalı mı? Bununla ilgili videolar çekmeye devam edeceğim. Bu bölümde analizle ilgili biraz daha derine inmek istiyorum. Özellikle aura analizi benim çok üstünde durduğum bir konu ve benim bu cihazla ilgili en sevdiğim özellik de yine aura analizi. Mutlaka böyle çevremdeki insanlara, sevdiğim insanlara ve kendime düzenli aralıklarla yaptığım bir analiz. Sonuçlarından çok memnunum. Gerçekten hani bu cihazı bana kanıtlayan bir özellik oldu. Ne zaman birine aura analizi yapsam bana hep mesela ya şu an sanki beni anlatıyorsun ya da fal bakıyormuşsun gibi hissediyorum, nasıl bu kadar bilebilir diye geri bildirimler aldım. Hem yakından hem de uzaktan çok güzel sonuçlar aldım. Yani illa kişi o an orada olmasa bile önceden frekansını aldıysam, uzaktan baktıysam da çok iyi sonuçlar aldım. Ya da gerçekten derin bir niyetle uzaktaki bir insana hiç frekans almamışsam da çok güzel nokta atışı tespitler yaptığı oldu. Peki aura nedir? Aura analizi nedir? Daha çok çakralar üzerinden giden bir analiz. Biliyorsunuz ki duygu ve düşüncelerimiz, yaşadığımız olaylar bir bedende farklı bir boyutta etkileri oluyor vücudumuza ya da bize ya da çakralarımıza. Ve bu da auramızı oluşturuyor. Yani diyelim son zamanlarda bir kayıp yaşadınız. Bunu mutlaka auranızda tespit etmek mümkün. Çünkü çakralarınıza etkisi oluyor. Mesela sevdiğiniz insanın bir kaybı ya da iş kaybı ya da yeni bir işe başlamak ya da evlilik. Yani bunun gibi böyle illa çok büyük olaylar olmasına gerek yok. Tabii ki hani ben anlaşılması amaçlı söylüyorum ama bunların aura bedende bir yansıması var ve bu yansımaların da bir sonucu var. Bu sonuçları size analizle verebiliyor. Bir de anne babadan, geçmiş atalardan ya da çocukluktan ya da bir erkekten, bir kadından aldığınız herhangi bir travma aura bedeninize taşınıyorsa ve bu sizde mesela kıtlık bilincine yol açıyorsa yine aura analizinde bu tip sonuçları da alabiliyoruz bu cihazla. Ben alabiliyorum. Yani çok iyi tanıdığım insanlarda da analiz yaptım ve sonuçlarında gerçekten o aura analiz sonuçlarında onların karakterleriyle, hayatlarıyla birebir uyuşan çok güzel analizler aldım. Örnek bir analiz üzerinden hani yorumlayarak gitmeyi planlıyorum. Böylece hem bu cihazı alıp ama aura analizini yorumlayamayanlar için faydalı olur diye düşünüyorum. Hem de eğer almayı düşünüyorsanız ve tam olarak neyle, yani ne işinize yarayacak, nasıl bir analiz verecek diye merak ediyorsanız da onun için de bir örnek olur diye düşünüyorum. Hem de En sevdiğim özellik olduğu için aura analizi bu cihazla ilgili. Belki almak isteyen, hani düşünen, böyle alsam mı almasam mı diyen ama çok da hani kararsız olanlarınız varsa onlar için de fikir olur. Şu an incelemek istediğim aura analizini açıyorum. O yüzden birazcık oyalandım. Şimdi öncelikle frekansınızı alıyorsunuz cihazla. Sağ elinize koyup kişinin ya da kendinize bakmak istiyorsanız ya da kime bakmak istiyorsanız ya da bir hayvana, bitkiye, dünyaya, eşyaya, bir eve, ortama, neye bakmak istiyorsanız frekansını kaydediyorsunuz. Tamamen niyetli olan bir şey. Bu cihazla ilgili her şey niyet üzerine kuruluyor. Bunu sık sık hani hatırlayın. Niyetinizi alıyorsunuz. Mesela bu kişinin, bu bireyin, bu ortamın ya da bu hayvanın aurasında olan her şey bu cihaza yüklensin diye alıyorsunuz niyetinizi, aura analizinizi yapıyorsunuz. Sonra en düşük çakraları seçiyorsunuz. Yani sadece sorunlu kısmı seçiyorsunuz. Analiz yap diyorsunuz. O zaten sizi yönlendiriyor. Onları ayrıntılı göstermeyeceğim. Çünkü zaten danışanınız, hani cihazı alırsanız danışanınız ya da birine yaptırırsanız o kişi sizin yerinize bunu yapacaktır. Yani ya da öğretecektir. Şimdi bize siz tam olarak net göremeyebilirsiniz ama ben de zaten yakından çekeceğim yine ekstra bir telefonla yakından bir fotoğraf ya da en sonuna ekleyeceğim bunu. Ama ilk başta bize en büyük problem olarak kök çakrayı verdi. En üste çıktı. En büyük problem %94 ile ilk başta bize hani dikkat etmemiz gereken konu olarak yani önem sırasına göre sıraladı. %94 yani yüksek oranda önemli olduğunu gösteriyor. Yanında bir 8 işareti olacak. Küçük yine bir saat gibi bir şeyin yanında. Bu da ne kadar köklü olduğunu gösteriyor. 8 vermiş. Yani 10 daha yüzeysel, 1, 2'ler çok köklü oluyor. 8 vermiş, çok derinde değil, mevcut gün içinde de yaşanan, hala günlük yaşamında da yaşanan bir şey olduğunu gösteriyor. Yanında da kodlar var. Mesela LMXXX kodu. Şimdi bu kodlar bize yorumlamada çok yardımcı olacak. Bu konu neyle ilgiliymiş? Bu konu bu kodlar üzerinden yorumlayabiliyorum. LM dediği şey zihinsel sorunlar. Yani bu kişinin zihninde yarattığı bir şey yorumunu getiriyorum. Peki 3x ne anlama geliyor? XXX var yanında. Yanlış eylem diyor. Yani bu kişinin zihinsel düzeyde yarattığı bu problem kişinin yanlış eylemlerde bulunmasına sebep oluyor diye yorumlayabiliyoruz bunu. Şimdi en üst kısmı yorumlamayı öğrendik. Mevcut durum nedir? Mevcut durum diyor. Yani şu an bu konuyla ilgili yaşanan şey özünde nedir? Bunu mevcut durum ifadesinde açıklamış. Parayla ilişkili şu an mevcut durumu okuyorum.
Parayla ilişki ve paranın idaresi yoksulluk ve ihtiyaç farkındalığının bir ifadesidir. Yani bu kişide bir yoksulluk ve ihtiyaç farkındalığı var. Sürekli bir kendini yoksul hissetme. Para yetmez, para biter, para bitebilir, para azdır, para bulunamaz, para zor bulunur. Biliyorsunuz bunlar belki bu konularla ilgiliyseniz bizim gerçekten geçmiş atalardan hep böyle kıtlıkta olduğumuz için, yani geçmiş atalarımızın hemen hemen hepsi kıtlıktan geldiği için biliyorsunuz ki savaşlar geçirdik, devrim geçirdik, darbe geçirdik, devrim diyorum, darbe geçirdik. Bunların hepsi kıtlıklarla sonuçlandı. Hani anne babalarımız sık sık şundan bahseder, yağ bile bulamazdık, sırada beklerdik, tüp sırasında beklerdik. Yani kıtlığı çok fazla duyarak büyüyoruz ve bizim için para ve paranın idaresi hep böyle bir ihtiyaç farkındalığı, bir yoksullukla ifadelendirilmiş olabiliyor. Bu kişi de, bu baktığım kişi de gerçekten birebir bu şekildeydi. Sürekli paranın çok zor bulunacağına dair böyle bir hatta cimriliğe varan, parayı koruma, kendisi için bile harcamama ya da gerektiği yerde harcamama durumları vardı. Ve bu kişi gerçekten paranın idaresiyle ilgili sıkıntılar yaşıyordu. Şimdi bu kök çakrayı etkilemiş. Neden? Çünkü para, ihtiyaçlar, yani iş, para, bunlar direkt kök, hayatın kök konularıdır ve kök çakramızı etkiler direkt. Ve bu kişi de kök çakrayı etkilemiş. Kök çakranın etkilenmesine ne gibi sorunlar ortaya çıkabilir? Duruş, postür bozukluğu, bel ağrısı, sırt ağrısı ve sürekli yaşayan bir insandı. Cilt problemlerine yol açabilir. Sürekli cilt problemleri yaşayan bir insandı. Kök çakrada ciddi bir sıkıntı vardı. Çünkü para ifadesi sıkıntılıydı. Diyor ki mevcut durumun istenilen durum diyor. Şimdi mevcut durumu söyledi. Diyor ki bizim istediğimiz durum şudur. Yani ne olursa bu problem çözülür. Bu kişi nasıl bir düşünce yapısına geçmeli ki kök çakradaki bu problem çözülsün? Onu da istenilen durumda anlatıyor. İstenilen durumu okuyorum şu an direkt. İlişkim ve parayı idare etmem bolluk ile karakterizedir. İhtiyacım olduğunda para her zaman oradadır. İstenilen durum aslında bize sorunu da açıklıyor. Diyelim ki siz mevcut durumu anlamadınız. Yani açıklayamadınız cümleyi. O zaman istenilen duruma bakın. İstenilen durum buysa demek ki bunun tam tersi bende var deyin. Ve oradan yorumlayın. Bu kişi parayı idare ederken kıtlık düşüncesiyle idare ediyormuş. Diyor ki bollukla karakterize etsin. Para her zaman vardır. Para benim için oradadır. Para kolaydır. Allah bana verir, yaratıcı bana verir ya da neye inanıyorsa evren bana verir. İhtiyacım olduğunda para her zaman oradadır. Ben bulurum onu diye düşünsün bu kişi diyor. Peki siz danışanınıza bunu nasıl ifade edebilirsiniz? Dersiniz ki bunu bir yere yaz, sık sık oku ya da bu düşünce yapısına geçmeye çalış ki böylece kök çakran düzelsin. Yani kıtlık bilincinden kurtul diye bir o kişiye yorum yapabilirsiniz.
İkinci aura analizinin ikinci bölüm şeyine geçiyorum, maddesine geçiyorum. Yine kök çakra ile ilgili %90 öneminde 3 olarak vermiş bu sefer. Yani bu biraz daha köklü eskilere dayanan bir sorun ya da köklenmiş ya da kalıplaşmış bir sorun. LM daha yeni demiştim, LM zihinsel problemleri ifade ediyor diye. XX 4, yani bu nasıl okunuyor tam Roma rakamı da bilmiyorum ama bu da bu durumun kodu. Bu kodu okuyarak da hani bu problem nereden geliyormuş bunu çözeceğiz şimdi. LM zihinsel sorunlardı. Şimdi diğerine bakalım. XX4 ne anlama geliyormuş? Bir de onu bulmaya çalışalım. Hemen şurada bir yerlerde olması lazımdı. Şurada olması gerekiyordu. Pardon, kusura bakmayın, biraz bekleteceğim. Anne ile ilgili bir sorun verdi bana. Ebeveyn konuları ve anne ile ilgili bir konu. Yani bu kişi bu problemi annesinden almış. Yani annenin yaşadığı bir konuyla ilgili olabilir, aktarılan bir travma olabilir ya da annenin öğrettiği bir şey olabilir, isteyerek ya da istemeyerek. Bunlarla ilgili bu kişinin hayatında kök çakrasını olumlu, yani olumsuz düzeyde ve ciddi oranda etkileyen ve hayatını köklü değişikliklere sebep olan köklenmiş bir problemi buldu cihaz. Ve bu nedir? Önem derecesini vesaire yorumladık. Orayı fotoğraf olarak atacağım dediğim gibi. Mevcut durum şu. Kişinin hayatında akıl veya eğitim güvenlik demektir. Çok net bir şekilde. Bu insan güvenliği akıl, yani akıllı olmalıyım, eğitim görmeliyim, çok zeki olmalıyım, yoksa güvensizim demektir. Güvenliğimi başka türlü sağlayamam. Bu yüzden sürekli eğitim alıyor, sürekli başka okullara başlıyor, yeni bir bölüme başlıyor, birini bitiriyor, diğerine geçiyor. Ve bu kişi bir tıp fakültesi bitirmiş birisi, bir doktor. Birçok eğitim, birçok sertifikası var. Sürekli sertifika alıyor. 40 yaşının üzerinde bir insan bu baktığım kişi. Ve hala ona yeterli gelmiyor. Hala sürekli yeni konularda yeni bilgiler, yeni eğitimler alıyor. Hani yani biz biliyorsunuz böyle herkes aynı şekilde eğitim hayatına önem vermez. Hani ya da bir üniversite okur, bitirir sonra iş, işte çocuklar, evlilikle uğraşır. Bir daha eğitim konu belki kitap bile okumaz. Ama bu kişi 40 yaşının üzerinde ve hala ne öğrenebilirim, ne yapabilirim diye düşünen bir insan. Ve biz bu cihazla bunun nedenini ölçtük, çözdük. Annesinden aldığı okumazsam, okumadığım için kendi hayatımda güvenliğimi sağlayamadım, okumadığım için bazı şeyleri yaşamak zorunda kaldım.
diye düşünce yapısı bu kişiye aktarılmış ve bu kişi eğer eğitim görmezse, aklını kullanmazsa, sürekli bunu kanıtlamazsa hayatının güvenliğini elinden alınacağını düşünüyor. Ve güvenlik konusu biliyorsunuz ki bizim de kök çakramızla alakalıdır. Kendimizi güvende hissetmeliyiz. Ve çalışmazsak, paramız olmazsa bir nasıl ev kiramızı ödeyemeyiz, kapıda kalırız, dışarıda kalırız, güvensiz oluruz gibi basit bir bilinçaltımız basit bir düşünceyle çalıştığı için bu kişi güvenliği direkt akıl ve eğitimle bağdaştırmış ve bunu annesi yüzünden olmuş, anne tarafından gelmiş. Diyor ki mevcut duruma göre istenilen durumda diyor ki yani bu kişi bunu yapıyor ama istenilen durum ise şu: korunduğumu ve desteklendiğimi hissederek kendimi güvenle hayata veriyorum. Yani diyor ki bu kişiye hayata güven. Korunuyorsun ve destekleniyorsun. Yaratıcı tarafından, kendin tarafından, sevdiklerin tarafından bunu nasıl yorumlarsan yorumla. Ya bir şekilde hallolur. Yani bu kadarına gerek var mı? Bu kadar bu konuya takıntılı bir şekilde hayatını devam ettirmene gerek var mı? Yani içinde senin güvensizlik var. Sen ne yaparsan yap, 90 yaşına da gelsen, 90 tane de bölüm bitirsen, 1 milyon da kazansan ayda, ki güzel de kazanan bir insandı. Sen zaten kendini hiçbir zaman güvende hissetmeyeceksin. Senin sorunun önce bu konuyu aş. Yani kendimi güvende hissediyorum, güvendeyim, güvenlik konusunu kendinde aş ve kök çakranı şifalandır diyor. Bunlar tabii ki yorum kısmı, frekans da verebiliyorsunuz bu cihazda düzenli olarak. Frekans tedavisi de yapabiliyorsunuz. Kök çakra konuları sabitte anne aracılığıyla güvenlik ve emniyet hakkında daha derin bir bilgi vardır. Zaten istenen durum açıklamasında da bu konunun anneden geldiği ve anne aracılığıyla aktarıldığı söyleniyor. Kişinin kendi konularının sorumluluğu bütünlenmiştir. Hayata güven, hayatın sizi taşıdığına dair güven vardır. Diyor ki yani kısaca çok böyle uzatmaya gerek yok. Biraz hayata güven. Hayatın akışına güven. Yani akışta ol. Yani her şey bir şekilde hallolacaktır. Yeterliyim, güveniyorum, halledebilirim konumuna geç diyor. Şimdi bir sonrakinde boğaz çakrasından bir problem vermiş. %88. Yani yine yüksek bir oran. 3 boyutunda vermiş. Yani yine köklenmiş bir problem. Yine zihinsel boyutta yaşanan bir problem olduğunu söylüyor. Kendi zihninde yarattığı bir problem olduğunu söylüyor ve CD kodu verilmiş. Şimdi hemen kısaca CD koduna bakmak istiyorum. Yanlış düşünme. Yani bu kişi bu konuyla ilgili yanlış düşünüyormuş. Yani kendisi yanlış bir düşünce sonucunda bu problemi yaşamaya başlamış.
Sorunun ne olduğuna bakalım. Mevcut durum. Kişi başkalarından bir şeyi kabul etmesine ve bundan zevk almasına giderek daha fazla izin verebilir. Bu kişi de şimdi bu ne demek? Bu kişinin alma verme dengesinde bir sorun var demektir. Çünkü diyor ki kabul etme. Başkalarından bir şeyi kabul etme ve bundan zevk alabilme. Şimdi bu kişinin biz alma verme dengesinde bir problem olduğunu zaten direkt tespit edebiliyoruz. Bu kişi de boğaz çakrasına birazcık probleme sebep olmuş boğaz çakrasına ve bu kişi de hep varmış bu. 3 şiddetinde olduğu için yani bu kişi de hep varmış. Eskiden beri alma vermede bir problem varmış ama diyor ki bu aralar biraz daha alma verme dengesine daha iyi, daha almaya izin veriyor ve daha çok bundan zevk almaya doğru bir yolculuğu var diyor. İstenilen durumsa şu, koşulsuz kabul ediyorum ve bundan mutluluk duyuyorum. Yani kabule geçmek. Yani şimdi biz insanlar bazen biraz da böyle konularla ilgili sohbet de ediyormuş gibi oldu ama alma verme dengemiz kabul konusunda biraz sıkıntıda olabiliyor. Yani bir kişi yardım etmek istiyor. Ay gerek yok, ben kendim ya yardım alabiliriz. Yardım almakta kötü bir şey yok. Birinden bir şey kabul etmekte bir şey yok. Yani bazı insanlar mesela her şeyi kendi halletmeye çalışır. Yardım kabul etmez, bunu güçsüzlük gibi ya da yük oluyormuş gibi hissedebilir. Mesela işte insanlara yük olduğunu hisseden ve bunun için her şeyi kendi yapmaya çalışan, hiç yardım almayan insanlar vardır. Ve bu kişi onlardan birisiydi. Her zaman böyle tüm ailenin derdini, sıkıntısını maddi manevi kendisi çözmek zorundaymış gibi hissederdi. Ve böyle bunu okuduğumuzda dedi ki evet, son zamanlarda artık bunu birazcık yapmamaya çalışıyorum. Biraz da ben yardım kabul ediyorum. Artık böyle bütün problemleri benim çözmem gerekiyormuş gibi hissetmiyorum dedi. Ve kabule geçmek. Yani birisi size yardım ediyorsa bunu kabul edebilirsiniz. Birisi sizin için bir şey yapmak istiyorsa, size bir şey vermek istiyorsa kabul edebilirsiniz. Alma verme tabii ki dengeli olacak. Sadece bir kabul ya da sadece bir verme söz konusu olduğunda da yine her türlü dengeler bozuluyor. Biz her zaman için önemli olan dengedir. O yüzden bu kişi hep verme üzerine kuruluydu ve almakta, kabul etmekte çok zorlanıyordu. Bu boğaz çakrasını etkilemiş bu kişinin ve diyor ki istenilen durumda koşulsuz kabul ediyorum ve bundan mutluluk duyuyorum. Yani koşulsuz, yani illa karşılığında bir şey vermek zorunda değilim. Yani vermem gerekirse, yani bu bir mecburiyet şeklinde olursa bundan mutluluk duyamaz. Ama ben şu an bunu kabul ediyorum. Koşulsuz bir şekilde kabul ediyorum. Bundan sadece mutluluk duyuyorum. Diyor ki yani bu konuya geçsin. Yani bu konuyla ilgili bu cümle yani oturtsun hayatında ve bu da boğaz çakrasını şifalandırsın diyor. Yine bir sonraki problem kök çakrada çıkmış tekrardan.
%88 oranında 3 boyutunda, yani şiddetli ve daha köklenmiş, yani yer etmiş bu kişinin hayatında demek. Ve C8 kodunda vermiş. C8 koduna bakmak istiyorum. C yine yanlış düşünme ile alakalıymış. Yani kendisi bu konuda yanlış düşündüğü için bu konuya varmış ve bunun sonucunda da yanlış eylemler yapmış, yanlış hareketlerde bulunmuş bu kişi. Peki bu konu neymiş? Kişi paylaşmayı ve hiçbir şeyi kendine saklamamayı öğrenmiştir. İstenilen durumsa şu: kendime iyi iyi bakıyorum ve hakkım olanı sevgiyle kabul ediyorum. Şimdi bu kişinin karmaşık gelebilir cümleyi ama böyle sakin bir şekilde okuduğunuzda nasıl desem, bu kişi hayattan şunu öğrenmiş. Her şeyi paylaşmalısın. Hiçbir şeyi kendine saklamamalısın. Ve bu kişi artık bununla ilgili o kadar abartıya gitmiş ki hakkı olanı kendisine almadan kendi hakkını bile paylaşmış. Şimdi diyoruz ya denge. Yani denge kuramadığınızda ve kendi hakkınızı da verdiğinizde bu sefer kendi kul hakkınıza girersiniz. Ve kendi hakkınızı yediğiniz noktada çok ciddi problemler yaşarsınız. Her şekilde, çünkü hani hem böyle siz bunu içten içe aslında bilirsiniz ve kendinize kızarsınız ama engel de olamazsınız. Bu bir tükenmişliğe sebep olur. Kişi paylaşmayı ve hiçbir şeyi kendine saklamamayı öğrenmiş bu hayattan. Yani çok kardeşli bir kişi bu. Çok fazla kardeşi var. Ailesi maddi olarak çok fazla beklenti içine girmiş ve birçok konuda bu kişi kendisini mecbur hissetmiş ve artık kendi hakkını bile verecek derecede bir paylaşım içerisine girmiş. Yani o ailesine yardımcı olmak için atıyorum tamamen mesela onlara ev almış, işte diyelim araba almış ve bunu kendinden vererek, borçlanarak kendisi için belki bir ayakkabı bile alamadığı dönemlerden geçerek bunları yapmış bir kişi. Ve bu yüzden de kendi hakkı olanı da vermiş. Diyor ki istenilen durumda bu yüzden kendime iyi bakıyorum ve hakkım olanı sevgiyle kabul ediyorum. Yani kendine iyi bak. Artık kendine ilgilen. Kendine iyi bak. Bu bencillik değil. Bu bir denge. Yani ben de önemli, siz de önemlisiniz ama ben de önemliyim diyebilmek. Önce kendine iyi bakacaksın. Kendin iyi olduktan sonra, kendi ihtiyaçların tamamlandıktan sonra başkaları için bir şeyler yapabilirsin diyor. Ve hakkım olanı sevgiyle kabul ediyorum. Yani kendi hakkının ne kadar olduğunu bilmek ve bunu sevgiyle kabul etmek. Yani sırf kendi hakkını kullanıyorsun diye kendini bencil hissetmemek ve bunu sevgiyle yapabilmekten, sevgiyle kabul edebilmekten bahsediyor. Yoksa diyor kök çakrada problemler yaşarsın ve yanlış eylemler yapmana sebep olur diyor.
Aura analizimiz. Bir sonraki problem yine boğaz çakrasından. Biraz daha hızlı geçeceğim artık. LM, LX yanlış zihinsel problemlerden yanlış eylemlere sebep olmuş 8 boyutunda, yine aynı gündelik yaşamda hala bu kişi bu problemle savaşıyor demek oluyor. Kişi kendisini babası gibi ifade etmeyi öğrenmiştir. Yani bir özgünlükten kopma var. Bu kişi kendini kendisi gibi değil, babama benziyorum, ben babam gibiyim, babam da böyle yapardı gibi karakterinden ödün vererek babası gibi davranmaya çalışma zorlantısı içinde. Ve birebir aynısıydı. Gerçekten bir şey yaparken sürekli babasına benzediğini ifade ederdi ve babası gibi davrandığını ve hatta birisi ona aynı baban gibi davranıyorsun, bu konuda aynı babana benziyorsun dediğinde bu konudan mutluluk duyan biriydi. Ve bu konuda birazcık da zorlantıları vardı. Sanırım altında yatan motivasyon da babasından onay alma ve babasına kendisini sevdirme, yani onun gibi olursam beni sever düşüncesi yatıyordu. Böyle bir altta motivasyon vardı ve bu da iç benliğiyle bağını kopartmasına sebep oluyordu bu kişinin. İstenilen durum bize cihaz şu şekilde vermiş. Direkt okuyorum. İç benliğime bağlıyım ve kendimi özgün bir şekilde ifade ediyorum. İç benliğiyle bağının koptuğunu ve kendisini özgün bir şekilde ifade etmediği konusunda bir uyarı veriyor. Diyor ki böyle yap. İç benliğine bağlan. Neysen o ol, baban gibi değil, annen gibi değil, sadece kendin gibi, çünkü bu şekilde çok değerlisin. Bireyselliğiyle iletişim yolu, yani kendi bireyselliğinle, kendi içinde, özgün yanına iletişime geç ve bunu bu şekilde ifade et diyor. Kişi varlık göstermeyi reddeder diye karın çakrasında bir problem çıkmış. Sakral çakrayı karın çakrasını etkilemiş. İstenilen durumdaki varlık gösteriyorum ve karakter gücümü sonuna kadar yaşıyorum. Yani ben de varım. Ben de bu hayattayım. Benim de ihtiyaçlarım var. Beni de görün demeyi uzun bir süre reddetmiş bu kişi ve hep başkalarını öncelemiş. Artık bu da karın çakrasında problemlere sebep olmuş. Yani mide problemleri vesaire yol açabilir. Diyor ki artık varlık gösteriyorum ve karakter gücümü sonuna kadar yaşıyorum. Kişilik düzeyindeki yaralanmalar nedeniyle kişinin öz saygısı düşüktür. Yine karın çakrasında bir problem tespit etmiş. Kişilik düzeyindeki yaralanmalar, yani kişinin direkt kişiliğine yapılan saldırılar olmuş ve bu konuda yaralar almış. Bunun sebebiyle kişinin öz saygısı düşmüş. Yani kısaca bu kişide bir öz saygı, kendisine saygı duymama problemi tespit etmiş bu cihaz. Ve kendisine saygısı yokmuş bu insanın. Demiş ki istenilen durumda güçlü bir öz saygım var ve sağlam bir karaktere sahibim. Ben değerliyim. Yani başkaları benim kişiliğimle ilgili istediği yorum yapsın ve yaralamayı yapsın. Ben sağlam bir karaktere sahibim. Ben değerliyim. Bu olduğum şekilde değerliyim. Çünkü ben böyleyim. Yani ben bundan fazlası ya da azı değilim. O yüzden olduğum gibi değerliyim. Güçlü bir öz saygım var. Bu da kişinin önce kendini değerli olarak görmesi, sonra kendisine saygı göstermesine yol açar. O yüzden hani bunu da çok güzel bir şekilde vermiş.
İstenilen durum hani böyle direkt orayı böyle cümleler olarak yazıp böyle asabilir, okuyabilir bu kişiler, işte bunun üzerine düşünebilir, öz saygı üzerine bir mesela psikoloğa gidip öz saygısı geliştirmek üzerine bir yardım alabilir ya da bir kitap okuyabilir, öz saygı nasıl geliştirilir üzerine bir eğitime katılabilir. Yani yardım alabilir. Gerçekten çok güzel açılımlar yaşıyor. İlla hani bu analizi aldık, frekansında verdik, iyileşti şeklinde değil. Ben bu analizlere bir farkındalık açma yolunda yardımcı bir nasıl desem, yardımcı bir yol olarak da görüyorum. Yani ben bu konuda işte gerçek öz saygım yok. Bunu buradan öğrendim ve farkındalık kazandım. Aa evet, gerçekten benim öz saygım yok dediğim zaman ben ne yapabilirim bu konuyla ilgili diye düşünürüm. Siz de danışanlarınıza bu şekilde yönlendirmeler yapabilirsiniz. Dersiniz ki işte öz saygıyla ilgili bir şeyler yap, oku, öğren, eğitim al, danışmanlık al diyebilirsiniz. Karın çakrasında yine kişi kendi kararlarını vermez ve başkalarının görüşüne bağlıdır diye bir sorun çıkartmış. Kendi kararlarımı kendim veriyorum ve kendi fikirlerimin arkasında duruyorum. Yine bu konuda da bir farkındalık oluşturabilirsiniz kişide. Kendi kararlarını vermekte zorlanıyormuş. Yani başkalarının çok fazla etkisinde kalıyormuş. Başkalarının görüşüne bağlıymış. İşte anne hayır onu yapma dediğinde yapmamak, onu yap dediğinde yapmak. Yani bunlar da karın çakrasına problemlere sebep olmuş. Kendi kararlarını kendi versin diyor cihaz. Son olarak da kişi güvensizdir ve kendini ifade edemez. Bu da yine ifade söz konusu olduğu için boğaz çakrasını etkilemiş. İçimde güvenle dinleniyorum. Kendimi özgürce ifade ediyorum. Kendini özgür bir şekilde ifade etme konusunda da yine çalışmalar yapması gerekiyor bu kişinin. Ve arkadaşlar burada da hani önemli olan, eğer şey yaptıysanız, cihazı aldıysanız ve analiz yorum yapıyorsanız kodlara iyi bakın. Mesela bunun kodu D1E12. Mesela bunun ne olduğuna bakalım. D1E12. Ebeveyn konuları diyor mesela. Yani bu nasıl desem, kişinin kendisini özgürce ifade etmesini engelleyen şeyden birisi ebeveynleriymiş. Yani anne babası bu kişiyi bu konuda bastırmış, yaralamış, baskılamış olabilir. O yüzden bu kişiye bunları da söyleyin ki bu konuda belki bir psikolog yardım alabilir, belki ebeveynleriyle başlayabilir bu sorunu çözmeye. Yani sen annem babandan bu konuyla ilgili yara almışsın ve kişi kendini ifade etmekte özgür olamamışsın. Bu anne baban yüzünden olmuş. Hani bu konuda kendini iyileştir gibi bir yorum yapabilirsiniz. Aura analizi dediğimiz şey bu. Bu şekilde analizler çıkarıyor. Ben böyle çok etkilendiğim ve gerçekten böyle analizini yaparken kişiyi de tanıdığım için Böyle bayağı hani cihazın kendini bana kanıtladığı analizlerden biri olmuştu ve daha böyle çok yolun başındayken bu analizi yapmıştım ve çok etkilenmiştim. O yüzden bu analizle başlamak istedim, aura analizine. Eğer başka yine hani başka auralardan da analiz yapmamı isterseniz de yorumlara yazabilirsiniz. Hani daha çeşitli, daha farklı kişiler üzerinden de yap diye. Ya da bir hayvana, bir bitkiye ya da bir ortama analiz yapmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hani onu nasıl yorumlayacağız gibi. Ama aura analizi bu şekilde. Uzun bir video oldu. O yüzden şimdilik burada bitiriyorum. Yine başka konuların analizleri, daha fiziksel sağlıkla ilgili analizleri yaptığım videolarda çekmeye çalışacağım. Bugünlük bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Bana sorunuz varsa Instagram hesabımdan yorum açıklamaya ekliyorum. Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz ve istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Eğer kendinize aura analizi yaptırmak istiyorsanız sokak hayvanlarına bağış olan bir kumbaram var. O kumbaraya bir miktar, benim belirlediğim bir miktarda bağış yaparak da kendinizin kişisel aura analizini uzaktan bana yaptırabilirsiniz. Bunun için de yine Instagram'ıma DM yoluyla ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.